İyi günler arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Kalp Yarası dizimizin yeni bölüm setinden fragmanı geldi. Kalp Yarası dizisinin yeni bölümünden üçüncü fragmanı geldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Ayşe bebeğini kaybetmesini kabullenemiyor. Bakalım yeni bölümde neler olacak? Gördüğünüz gibi Ayşe kaçırı-, kaçırılıyor. Bakalım kim tarafından? Bence bu Hande'nin de işi. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olup bildirim butonlarına tıklamayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.